Saygıdeğer izleyicilerimiz, bizleri Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya ve Avrupa ülkelerinden izleyen tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de ben okuduğumda şaşırdığım bir olayı anlatacağım. Az önce saymış olduğum ülkelerde, kıtalarda yaşayan vatandaşlarımız bu olaya ne diyecek? Bu olayla ilgili neler düşünüyor çok merak ediyorum. Şimdi bakın. Bildiğiniz üzere gerçekten ülkemizde, ana vatanımızda ekonomik olarak sıkıntılı bir dönem var. Euro on lirayı geçti, dolar dokuz lira, altın beş yüzü geçti vesaire. Yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu ekonomik verileri gördüğünde elbette ki Türkiye'deki işlerin rayında gitmediğini düşünüyor. Bunda bir problem yok. Yine ben bu ekrandan defalarca anlattım. Türkiye'deki ekonomik durumu sizlerle beraber yorumladık. Ne dedik? Emekli geçinemiyor, işçilerimiz sıkıntı içerisinde, almış oldukları maaşlar yetmiyor dedik. Bunların hepsini tek tek sizlerle paylaştım. Ülkemizde bekarlar için asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira dedik. Bu parayla geçinebilmeleri mümkün değil dedik. Son bir yıl içerisinde özellikle gıda ürünlerinin en az yüzde yirmi yüzde otuz arttığını, zamlandığını ifade ettik. Resmi rakamlara göre en az on beş milyon işsiz var dedik. on beş milyon değil mi? Ana vatanımızda. Şimdi ekrana bir haber getireceğim. Getirelim arkadaşlar. Haberin başlığı şu. iPhone on üç ailesinin Türkiye'deki stokları eridi. Devam ediyorum okumaya. Apple'ın geçtiğimiz haftalarda piyasaya sunduğu iPhone on üç ailesiyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Apple Store Türkiye'nin resmi sitesinde de satışa çıkan ve dört farklı modelden oluşan iPhone on üç ailesinin stoklarının eridiği öğrenildi. Apple Store Türkiye'nin internet sitesine girildiğinde şu anda iPhone on üç mini için bile ileriki tarihler en az bir ay sonraya gün veriliyor. Apple Türkiye iPhone on üç için şimdi satın alan birine beş Kasım on iki Kasım arasını teslim tarihi olarak gösteriyor. Bu tarihlere bakıldığında iPhone on üç ailesi Türkiye stoklarını eritmiş durumda, erimiş durumda.
Ve haberde bakın ara başlık şu. Durum Pro ve Pro Max modelleri için daha kötü. Daha kötü. Neymiş bakalım? iPhone on üç mini ve iPhone on üç modelleri için stok sorunu daha kısa sürede kapatılabilecek gibi göründüğü belirtilse de durumun iPhone on üç Pro ve iPhone on üç Pro Max modelleri için daha kötü olduğu söyleniyor. Apple Türkiye'nin online mağazasından iPhone on üç Pro ve iPhone on üç Pro Max modellerini satın alan kullanıcılar telefonuna on iki Kasım on dokuz Kasım tarihleri arasında kavuşabilecek. Kavuşabilecek. Şimdi bir taraftan diyoruz ki Türkiye'de ekonomi çok kötü diyoruz. Değil mi? Rakamlar onları gösteriyor. İşsizlik patlamış. Peki bu haber ne arkadaşlar? Şimdi beni Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, Avustralya'da, Almanya'da, Fransa'da, İsveç'te, İsviçre'de ve dünyanın daha pek çok noktasından izleyen vatandaşlarımız Türkiye'deki bu durumu nasıl yorumluyor? Türkiye'de yaşayanların bu durumu bir lüks merakı mı, gösteriş mi ya da ayranı yok içmeye mi durumu, anladınız siz? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yine Avrupa'da yaşayan ya da Amerika Birleşik Devletleri'ni, Kanada, Avustralya, dünyanın pek çok noktasında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki mesela araba çılgınlığına ne diyorsunuz? Araba fiyatları uçmuş olmasına rağmen Türkiye'de araçlar neredeyse herkesin altında son model araçlar var. Bu kadar pahalı olmasına rağmen özellikle pandemi döneminde her şey patladı, arabalar ayrı patladı. Ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Şimdi bakın değerli izleyicilerim, bu haber bize şunu gösteriyor. Ben şimdi fikirlerimi paylaşacağım. Sizin ne düşündüğünüzü de çok merak ediyorum. Lütfen bu videomuzun altına yazarak bizimle paylaşın. Ben bunların hepsini biliyorsunuz tek tek okuyorum. Şimdi arkadaşlar bir tarafta gerçekten ekonomik olarak zor durumda olan insanlarımız var. Bakın Türkiye'deki bankalar dünyanın en çok para kazanan bankaları. Niye? Herkes üç dört kredi kullanıyor. Cebinde üç dört tane kredi kartı var. Herkesin tüketici kredisi var neredeyse. Emekli almış olduğu maaşla geçinemiyor. İşçi almış olduğu maaşla geçinemiyor. Herkes koşarak bankalara gidiyor. Bankaların adeta vatandaş kölesi olmuş durumda. Şimdi diyeceksiniz ki ben Amerika'da yaşıyorum, Almanya'da yaşıyorum, Avustralya'da yaşıyorum. Benim cebimde o kadar kredi kartı yok. Evet, yok. Bu insanları ikiye ayırıyoruz Türkiye'deki. Bir, gerçekten Bu krediyle ya da kredi kartlarıyla dönmeye çalışan, cebinde para olmayan bir şekilde kredi kartlarıyla işte al gülüm ver gülüm, Ali'nin külahını Veli'ye, Veli'ninkini Ali'ye geçirerek dönmeye çalışanlar var. Kredilerle, onlarla, bunlarla para yok. Bir kısmı da ben onlara diyorum ki olmayan paranın sefasını sürenler diyorum. Cepte para yok, habire çek, kredi kartından çek. Onlara ayrı. Onlara bir şey demiyorum. İnşallah kısa zamanda kartlardan ve kredi kartlarından herkes kurtulur. Ama bir taraftan da arkadaşlar böyle bir tablo var, böyle bir haber var. Bu telefonlar en az Türkiye'de bin beş yüz dolar, yirmi bin lira, yirmi beş bin liraya çıkıyor fiyatları. Modeline göre, bilmem nesine göre değişiyor. Bizim insanlarımızın, ana vatanımızdaki insanlarımızın bu lüks tüketimi bana göre frenlenmeli. Cebinden kredi kartını çıkartan çek diyor. Çek diyor. Peki ödeme? Bankalar onun için çok para kazanıyor. Bakın Türkiye'de bankacılık sistemi sizi sürekli kredi kartı kullanmaya iter. Kullan, kullan, kullan. Kullanırsan hareket olursa puanın yüksek olur. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl? Tam tersi. Eğer çok kredi kartını kullanırsan banka diyor ki bunun zaten parası yok. Çulsuz bu, habire kredi kartını kullanmış. Bunun puanını düşük verin diyor. Yani Türkiye'deki sistemle Amerika'da Birleşik Devletleri'ndeki sistem tam tersi. Farklı. Bana göre Amerika Birleşik Devletleri'ndeki doğru. Türkiye'deki çek, çek, çek. Ay sonunda kredi kartı ekstresi geliyor. Asgari ücretini ödüyor, ödeyemiyor. Biliyorsunuz Türkiye'de bir yıl içerisinde üç sefer sadece asgari ücretini ödersen kartın kapanıyor. Sonra kredi alıyor, ondan borçlanıyor, bundan borçlanıyor. Arkadaşlar bu telefonun stoklarda erimesinin temel nedenlerinden bir tanesi yüzde ellisi belki cebinde beş kuruş parası olmayan ama sazından, sözünden, bilmem nesinden eksik olmayanlarla ilgili bir şey. Bakın şunu diyebilirsiniz. Sana ne kardeşim? Evet, bana ne? Ama inanın içim acıyor arkadaşlar. Telefon tamam kardeşim, telefon var. İnternete giriyor mu? Giriyor işte. Alo alo konuşuyor musun? Konuşuyorsun. Tamam işte ne yapacaksın yani? Ne yapacağım? Ben böyle bakıyorum hayata. Ben böyle düşünüyorum. Herkes benim gibi düşünmeyebilir. Son model telefon olsun, bilmem ne olsun, o olsun, bu olsun. Sonu yok ki. E bu sene bir şey çıkartıyor. on üç seneye on dört, on beş böyle gidiyor. Bunun sonu yok. Maalesef gençler çıldırmış vaziyette. Tam bir tüketim toplumu haline gelmiş bizim ana vatanımızdaki gençler, çocuklar.
Herkes bankaların kölesi olmuş. Yani benim gördüğüm durum hiç iç açıcı değil. Bu haber aslında gerçekten duyarlı olan herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Bakın, Avrupa'da ya da Amerika'da, Avustralya'da, Kanada'da böyle bir tüketim çılgınlığı bu kadar bizdeki kadar yok. Tamam, adam alıyor, kazanıyor, alıyor falan. Ama kardeşim, Türkiye'de bir kişi bu telefonu alabilmek için altı yedi ay çalışması lazım. Amerika'da adam on gün çalışıyor, beş gün çalışıyor. Neyse işte kazancına göre, işine göre, mesleğine göre alıyor adam. Avrupa'da da öyle. Öyle bir derdi yok ki. E biz de altı ay çalışacaksın ey mübarek. Gece gündüz çalışacaksın. Belki de çoluk çocuğunun rızkını yatıracaksın. Yani cebinde para vardır. Onlara bir şey söylemiyorum. Alsınlar, hakkı tabii ki. Hani beni de yanlış anlamayın. Hani para düşmanı, sermaye düşmanı falan değilim. Param varsa alırsın. O başka bir şey. Ama bankalara bakıyoruz borç bataklığında. Anlatıyoruz, diyoruz bak şu kadar insanın borcu var. Borçlar şöyle, şu işsiz. Kardeşim bu telefonları kim alıyor? Bunları kim alıyor? Kim alıyor? Kim? Tablo kötü. Bataklığa gidiyor arkadaşlar. Bataklığa gidiyorlar. Telefonla bitiyor mu? Bitmiyor ki. Onu busu bilmem nesi falan. Ta- telefon olsa iyi. Bitmiyor. Çünkü tüketim, insanları tüketime yöneltiyorlar. Her şey üzerinize geliyor. Al, al, al. İnternete giriyorsun. Onu al diyor, bunu al diyor. Kampanya diyor, o diyor. Ya. Mümkün olduğu kadar kendimizi ve ailemizi korursak bu işten mümkün olduğu kadar hafif hasarla atlatabiliyoruz. Siz bu konuyla ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ne düşünüyor? Lütfen bu videonun altına yazın. Bu ve benzeri konuları da gündeme getirmek, bu ve benzeri konuları da gündeme getirmemizi istiyorsanız lütfen onları da yazın. Hangi konuları konuşalım? Bunları da yazın. Bunların hepsini ben tek tek okuyorum. Bunun yanı sıra kanalımıza abone olarak bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Eğer sizler de hala abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı haseten sizlerden rica ediyorum ki daha fazla insana ulaşalım. Saygıdeğer izleyicilerim, Almanya'dan önemli bir haberi sizlerle paylaşacağım. Almanya Köln'de artık cuma günleri ezan sokaktan duyulabilecek, hoparlörlerle artık ezan dışarıya verilecek. Şimdi bu gelişmeyle ilgili haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Almanya'da Türk ve Müslüman yoğun olduğu kentlerden biri olan Kuzey Ren-Vestfalya'nın en büyük kenti olan Köln'de Büyükşehir Belediyesi Cuma günleri hoparlörden öğlen ezanı okunabileceğini açıkladı. Köln Büyükşehir Belediye Başkanı bu yönde gelen talepler üzerine başlangıçta iki yıllık pilot proje çerçevesinde şehirlerde belli kurallar kapsamında ezan okunabileceğini açıkladı.
Anayasal olarak korunan din özgürlüğüne atıfta bulunan başkan, söz konusu projenin dinin karşılıklı kabulünün bir işareti olduğunu belirtti. Başkan, Müslüman hemşerilerimiz şehirlerimizin ayrılmaz bir parçasıdır. Şehrimizde kilise çanlarının yanı sıra ezan sesinin duyulması Köln'de çeşitliliğe değer verildiğini ve bu çeşitliliğin burada yaşandığını gösterir ifadelerini kullandı. Köln'de okunacak cuma ezanıyla ilgili bazı kurallar da belirlendi. Buna göre ezan okuma süresi on dakikayı geçmeyecek. Hoparlörle dışarı verilecek ezan sesinin yüksekliği çok olmayacak. Çevreden gelen soruları yanıtlamak ve olası şikayetleri değerlendirmek üzere sorumlu bir kişi bulundurulacak. Diyanet İşleri, Türk İslam Birliği, DİTİB, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı, Avrupa Türk İslam Birliği gibi büyük Türk sivil toplum kuruluşlarının genel merkezleri Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin en büyük şehri olan Köln'de bulunuyor. Almanya'da sadece DİTİB'e bağlı dokuz yüzden fazla cami var. Değerli izleyicilerim, ben Köln'ün belediye başkanının almış olduğu bu kararı takdirle karşılıyorum. Bütün dinlere aynı inançlara, hangi inanç olursa olsun aynı saygının diğer belediyeler, Avrupa'nın diğer noktalarında, dünyanın her noktasında gösterilmesinin doğru, insani, vicdani bir yaklaşım olacağını düşünüyorum. Şimdi değerli izleyicilerim, bildiğiniz üzere maalesef Avrupa'nın pek çok noktasında ırkçılık özellikle içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde patlamış vaziyette. Maalesef hemen hemen her gün insanların inançlarından dolayı ya da kökenlerinden dolayı saldırıya uğradığını, üzücü olaylarla karşılaştığını duyuyoruz. Bu alınan kararın umut ediyor ve bekliyoruz ki birileri açısından önemli mesajlar, alınan bu kararın bu dönemde çok çok önemli olduğuna inanıyorum. Bu inşallah Almanya'nın ve diğer Avrupa ülkelerinin tamamına yayılır. Şimdi ben buradan beni Almanya'dan izleyen, Köln'den izleyen izleyicilerime şunu söylemek istiyorum. Bu bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılan göç anlaşmasıyla, yani büyüklerimizin Almanya'ya geldiği, gelme yolunun açıldığı anlaşmadan sonra alınan, dini açıdan alınan çok çok önemli bir karar olarak görüyorum. Sizlerden ricam şu, Köln'de yaşayanlara söylüyorum. Hangi cami olursa olsun dışarıda Eğer ezanı duyarsanız lütfen cep telefonunuzla bunu çekin. Yalnız dik değil, cep telefonunuzu yan tutarak çekin arkadaşlar. Sonuna kadar da video çekin. Bana bunu WhatsApp hattımızdan sıfır beş yüz kırk altı artı doksan beş yüz kırk altı, tekrar ediyorum bakın numarayı, WhatsApp hattını tekrar ediyorum. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp'tan bana gönderin. Ben nereden, nerede, hangi camide çektiyseniz bunu da yazın. Bunların hepsini tek tek yayınlayacağım. Çünkü Almanya'da ve Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için bu çok çok önemli bir gelişme. Bunu sizinle ben bu heyecanı paylaşmak istiyorum. Sizden ricam şu, tekrar ediyorum, Köln'de Cuma namazına gidenler içerisinde dışarıdan çekin yalnız camiyi ve e, sizden ricam işte orayı çekin. İnsanların bu sesi varsa etrafınızda duyduklarında tepkileri vesaire telefonunuzu yan tutarak çekmenizi rica ediyorum. Eğer bana ulaştırırsanız ben de bunu sizlerin adına yayınlayacağım ve insanlarımızın bu güzel gelişmeyi, bu heyecanı paylaşmalarına sizin sayenizde vesile olmaya çalışacağım. Değerli izleyicilerim, bu ve benzeri güzel adımların daha da desteklenmesi gerekiyor. Almanya başta olmak üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı sevindiren haberler olarak görüyorum ben bunları. Ben en azından böyle görüyorum. İnşallah diğer bölgelerde de bu ve benzeri adımlar atılır. Sevgi, kardeşlik içerisinde artık hepimiz bu toplumun birer parçasıyız. Bunu bilmemiz gerekiyor. Artık göçmen vesaire gibi kavramlar Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız, diğer Avrupa ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımız için geçerli değil. Artık ben Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı Avrupalı Türkler vatandaşlarımız olarak görüyorum. Şu anda özellikle yeni nesil içerisinde Türkçeyi bile çok az bilen çocuklarımız var. Yani evet, Türkiye'li, Türk, yani etniği çok önemli değil. Türkiye kökenli diyelim biz hepsine ama artık entegre olmuş üç dört kuşaktır artık Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, diğer ülkelerde bu insanları, insanlarımızı hala göçmen, yabancı gözüyle görenler varsa da onların alınan bu Köln'deki ezan sesiyle ilgili karardan da bir nebze olsun faydalanmalarını, istifade etmelerini dilerim. Hoşgörünün ne demek olduğunu anlamalarını isterim. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi maalesef ırkçılık olayları artıyor. Maalesef saldırılar artıyor. Almanya'daki resmi rakamlara göre her gün adliyeye ve polise yansıyan üç tane ırkçılık olayı var. Bunlar sadece yansıyanlar. Bir de yansımayanları düşünsenize. Yolda, iş yerinde, otobüste, orada, burada ispatlayamayacağınız şeyler. İnşallah bu karar diğer Avrupa ülkelerinde de uygulamaya girer. Ben Köln Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tebrik ediyorum. Ona bu durumu aktarıp böyle bir müsaade isteyen vatandaşlarımızı da tebrik ediyorum.
Çünkü birilerine gidip derdimizi anlatmazsak onlardan hani bir beklenti içerisine girmemiz de doğru değil. Eminim ki bundan sonra diğer ülkelerde, diğer illerde de bu ve benzeri uygulamalar tek tek hayata geçecektir. Dediğim gibi beni Köln'den izleyenlerden ricam şu. Lütfen telefonunuza yan bir şekilde dışarıdan bu ezanı eğer çeker bana iletirseniz de ben de bunu diğer izleyicilerimizle, dünyanın dört bir yanındaki izleyicilerimizle paylaşacağım. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da çok merak ediyorum. Alınan bu kararla ilgili lütfen bu videonun altına yazarak bizlerle paylaşın. Ben de bu yorumların hepsini tek tek okuyorum. Varsa sorularınızı cevaplandırıyorum. Ayrıca gündeme getirmemi istediğiniz konular varsa da lütfen bu videonun altına yazın. Eğer bu yayınımızı beğendiyseniz sizden ricam lütfen bir beğeni yapın, like atın. Kanalımıza abone olan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Tüm gelişmeleri bu ekrandan sizlerin sayesinde aktarmaya devam edeceğiz. Eğer abone olmadıysanız da mutlaka abone olmanızı bekliyorum.